Kocaklama isimli şiirimi takdim edeceğim size. Benden selam olsun Koç Köroğlu'na. Şimdi sıra dağlar ele yurt olur. Çoğaldı vatanda Bolu beyleri, beyler çoğaldıkça bana dert olur. Kahpe delik demir, kin kusar durmaz. Tebaası kan içer, beyimiz görmez. Görse bin rezalet birini sormaz, açıkta kalmasın, üstünü ört olur. Korkusundan beye boyun eğenler, Çamlıbel halkına sövüp sayanlar, bana dert mi, neme lazım diyenler, bu sözüyle insan olur, fert olur. Çamlıbel kavgalı, Bolu karışık, alınlar kırışık, yüzler buruşuk, bey dersen bunlara zaten alışık, o yutar ya ağam bize hırt olur. Yol kesip han basar, itler baş alır. Avratlar soyunup beyden taç alır. Silkinip de millet bir gün öç alır, milletin vurduğu yumruk sert olur. Kıratını geçti uyuz binekler. Aynı yolda birleşmiyor inekler. Zor gördü mü korkup kaçan dönekler, aynalı meydana çıkar, mert olur.
Sordu mu sormadı.
Benzetirler bizi köpek kuzuya. Süre süre indirdiler yazıya. Fazla ilişmeyin suskun tazıya. Çıkar dağ başına bir boz kurt olur.
Başkasının şiirini.
Büyük kavga günü gelip çatınca, sağı solu birbirine katınca, sonunda bey Bolu'yu da satınca, at binip kuşanmak bize şart olur.